Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, gençlerin ilgisini çeken oyun platformu Roblox'un yeniden erişime açılmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Hem Discord hem de Roblox'la görüşmelerin devam ettiğini açıkladı.
Durum şu, yani orada biz doğrudan bakanlık olarak, B T K e, olarak e, kendi yetkimizde olan bir konu değildi. Hukuki bir süreç sonucunda e, böyle bir erişime engel getirmiştik. Şimdi artık hani onunla ilgili e, o platformlarla hem Discord hem de Roblox'la görüşmeler devam ediyor. Belli içeriklerin çıkarılıp da düzenlenmesi noktasında hani bir adım atıldı ama nihayete varmadı. Nihayete erdiğinde inşallah tekrar aynı hukuki süreçle onların açılması söz konusu olacak. Biz de süreci takip ediyoruz. Hani kamuoyundan bu anlamda gelen talepleri biz de takip ediyoruz. Hani umuyorum kısa zamanda o içerikleri çıkarırlar. Biz de gereken işlemi yaparız diye düşünüyorum.